Türk askeri Kıbrıs'a gelmeseydi ne olurdu? Konulu gündem dışı konuşma yapmak istiyorum.
Zorlu bugün kürsüye çıkamayacaktı.
İç Tüzüğün altmış ikinci maddesi uyarınca gereğini saygılarımla arz ederim.
Sordu.
Sayın Zorlu Töre.
Bazı şeyler Samson yaşasın demiyor.
Sayın Zorlu Töre, buyurun.
Evet Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlar. Tabii ki on beş Temmuz olmasaydı bu meclis olmayacaktı. Tabii önce bunu söylemek lazım. Çünkü biz bu kürsüde şimdi hitap ediyorsak, milletin vekili olarak burada görev yapıyorsak, milletin vekilleri olarak burada yemin ediyorsak, hiç şüphesiz yirmi Temmuz Mutlu Barış Harekatı'nın olmasıyla gerçekleşen mücadele sonucunda kurmuş olduğumuz devletin gereği olarak burada bu mecliste bulunuyoruz. bin beş yüz yetmiş birde Osmanlılar Kıbrıs'a geldi ama bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlı Devleti Kıbrıs'tan ayrıldı ve üç yüz yedi yıllık yönetim, Osmanlı Devleti'nin yönetimi İngiliz yönetimine geçti. Ama biz bu topraklara Osmanlı Devleti seksen bin şehit vererek bu topraklara sahip çıktık, bu topraklara geldik ama İngilizler bu topraklarda bir tek şehit bile vermediler kendi adlarına ve bir tek kayıpları bile olmadılar. Sadece o günün şartlarında Osmanlı Devleti'ne diplomatik yönden yardım etme maksadı ile Osmanlı Devleti bir takım sıkıntılarından dolayı Kıbrıs adasını geçici olarak idaresini İngiliz yönetimine bırakmıştı. Ama İngilizler verdikleri sözleri yerine getirmediler ve bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti farklı bir kutupta Birinci Dünya Savaşı'na katıldığı için İngilizler bunu bahane ederek Kıbrıs adasını kendilerine bağladıklarını ilan ettiler. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla da bunu biz kabul ettik. Kıbrıs adası, yani o, o zaman Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve Kıbrıs adası İngilizlere kaldı. Ama biz gerek Osmanlı zamanında bin sekiz yüz yetmiş sekizde o günlerde, yani İngilizler adaya geldiği günden beri gidecekler Osmanlılar. Osmanlılar çünkü Türk milletinin o zaman temsil eden devlettiler. Osmanlılar gidecek ama bir gün tekrar geri gelecekler diye çırpınıyorlardı ve o günden mücadeleye ve beklemeye başlamışlardı. Osmanlılar Kıbrıs'a tekrar geri gelemediler. bin dokuz yüz yirmi üçte de Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmide kuruldu. Lozan Antlaşması oldu ve Kıbrıs'taki Türkler tekrar Anadolu'ya göç etmeye başladılar. Ama Ata-, bunu Atatürk fark etti ve bin dokuz yüz otuz üçte hatırladığım kadarıyla Kıbrıslı Türklerin Anadolu'ya gelişini durdurdu, durdurdu. Neden? Çünkü Kıbrıs'taki Türk nüfusunun boşalmasını istemiyorlardı.
Hem Osmanlı zamanında Kıbrıs'tan Türkler göç ediyordu, geri gidiyordu, Anadolu'ya geri gidiyordu ve Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde olan başka yerlere gidiyordu. Hem Birinci Dünya Savaşı'nda Kıbrıslı Türkler Osmanlı Devleti'ne o zaman yardım etmek için çok ciddi büyük çabalar sarf ediyorlardı ve Çanakkale Savaşları'nda Kıbrıslı Türklerden gidip de orada şehit olanlar vardır. Çanakkale şehitliğini gezenler orada görürler ki Kıbrıs'tan giden şehitlerimiz de vardır. Yani biz Atatürk'ün ifade ettiği şekilde ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinin içerisinde Türk milletiyle bir bütünüz, ayrı değiliz. Dolayısıyla milliyetimizin önüne coğrafya ismi konması da doğru değildir. Ve Yüce Meclisimizde de burada egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur ifadesi vardır ve Kemal Atatürk yazıyor. Demek ki biz de o ulusun bir parçasıyız. Kıbrıslı Türkler o ulusun bir parçasıdır. Tarih bizi ayırdı. Ne zaman ayırdı? bin sekiz yüz yetmiş sekizde ayırdı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte de tekrar buluşturdu. yirmi Temmuz sabahı şafak vakti Türk askerleri Kıbrıs'a gelerek bizlerle Anadolu'yu tekrar milletimizi yeniden buluşturdu. Tabii bundan önce yaşananlar da vardır. bin dokuz yüz altmışta da Kıbrıs Türk Kuvvetleri alayı adaya gelmişti. Ee, ve Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuştu. Kıbrıs Cumhuriyeti'nde de Kıbrıslı Türkler Rumlarla ortak bir devlet kurmuştu ve bu devletin garantörleri olarak da Yunanistan, İngiltere ve Türkiye garanti etmişlerdi. Ama Yunanlıların megalo ideaları, Helen anlayışları, Helenizm anlayışları Kıbrıs adası üzerinde ortak bir devlet olarak Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yaşamasına müsaade etmediler. Ve Kıbrıs Cumhuriyeti bugün Rumların elinde tek taraflı kaldı. Ve Kıbrıs Cumhuriyeti uluslararası arenada e, tek taraflı olarak temsil ediliyor. Böyle tek taraflı olarak temsil edilen Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'ne üye olması, Birleşmiş Milletler'e üye olması, uluslararası başka kuruluşlara üye olmaları doğru değildir. Şimdi Avrupa Birliği sancı çekiyor. Kıbrıs Rum tarafı bir Temmuz iki bin on ikide nasıl olacak? Avrupa Birliği Başkanlığı'nı üstleyecek. Kıbrıs adasında bir bölünme vardır. Bir taksim olayı vardır. Eğer o güne kadar bir anlaşma sağlanmazsa bu çok acı olacak. E bu hata Avrupa Birliği'ndedir. Bizde değildir. Çünkü Kıbrıs meselesini Rumlar çıkardı, Yunanlılar çıkardı. Bizler çıkarmadık. Dolayısıyla Rumların Avrupa Birliği dönem başkanlığını üstlenmesi bu Avrupa Birliği'nin utancı olması gerekir. Bizim utancımız değildir. Ve Türkiye'nin önünde Kıbrıs meselesini engel göstermeleri Downer'e de hiç yakışmadı. Arabuluculuk görevi yapan Downer'e de hiç yakışmadı. Bu da doğru değildir. Şimdi eğer on beş Temmuz darbesi olmasaydı ne olurdu? Yine aynı sonuç olurdu. Kıbrıslı Türkler zaten erimeye yüz tutmuşlardı. Az önce Sayın Ferdi Sabit Soyer ifade etti. on beş Temmuz olmasaydı ne olurdu? E biz zaten bin dokuz yüz altmış üçte yüz üç tane Türk köyü o zaman göçmen düşmüştü ve ciddi manada küçülmüştük.
Dar kadrolar, dar bölgelerin içerisine sıkıştırılmıştık. Ve eğer yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'na sebebiyet veren on beş Temmuz darbesi de olmasaydı Kıbrıslı Türkler bugün küçük bir cemaat durumuna düşecekti. Batı Trakya'daki Türklerin durumuna düşecekti. Girit'teki Türklerin durumuna düşecekti ve bu meclis yine olmayacaktı. Böyle yüce bir meclisimiz olmayacaktı. Kendi aramızda temsili meclisimiz olabilirdi ama böyle devlet kurup bir büyük bir egemenlik elde edip ayrı toprağımız olup da böyle bir e, hakka sahip olamayacaktık. Şimdi şükürler olsun ki böyle bir durumdayız. Dolayısıyla yirmi Temmuz şafak vaktini ben şimdiden selamlıyorum. Bu sene yine orada bir nöbet tutulacak. Geçen sene nöbet tutulmuştu. Türk askerinin gelişini nöbet tutulmuştu. Orada e, ben de gideceğim ve bütün Cumhuriyet Meclisi üyelerini, milletvekillerini hiç ayrım yapmadan yirmi Temmuz gecesi on dokuzunu yirmi Temmuz'a bağlayan gece bütün milletvekillerini çıkarma plajında bekliyoruz. Şafak vakti orada herkes hazır olsun. Çünkü o gün olmasaydı bu meclis olmayacaktı. Biz de milletvekili sıfatıyla burada olmayacaktı. Halkımız olmayacaktı. Onun için aziz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. O günün kahramanlarımızı, gazilerimizi, malul gazilerimizi de saygıyla hatırlıyoruz. Sadece yirmi Temmuz döneminde şehit düşenleri değil, Kıbrıs meselesi içerisinde bin sekiz yüz, bin beş yüz yetmiş birden başlayarak bugüne kadar gelen bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz ve onları hatırlıyoruz. Şimdi ben Azerbaycan Milli Devleti'nin gecesine gitmiştim. yirmi sekiz Haziran, yirmi sekiz Mayıs'ta olmuştu. Azerbaycan Milli Gecesi'ne gitmiştim. Hem Gazimağusa'da olmuştu bu milli gece, hem de Lefkoşe'de olmuştu. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde ve Yakın Doğu Üniversitesi'nde ve Azerbaycan Milli Devleti'nin bir milli marşı vardı. Bunun arkasından da İstiklal Marşı okundu. Biz de İstiklal Marşı'nı okuyoruz. yirmi dokuz Ekim'i kutluyoruz. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunu burada kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Bunlar bizim Türk milletinin bir parçası olduğumuzu ifade eden e, milli günlerdir. Ama biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir de on beş Kasım'ı ve yirmi Temmuz'u milli bayramlar olarak kutluyoruz. Anma, diğer anma törenlerinin yanında on beş Kasım ve yirmi Temmuz'u kutluyoruz ve ben de ifade ediyorum. Gelin İstiklal Marşı'nı okumadan önce biz de Mücahitler Marşı'nı okuyalım. Mücahitler Marşı'nı milli bir marş olarak okuyalım. Bunun arkasından da İstiklal Marşı'nı okuyalım. Biri bizim devletimizin milli marşı olsun. Biri de Milli İstiklal Marşımız olsun, milletin İstiklal Marşı olsun. Onu da arkasından okuyalım. Azerbaycan Devleti'nin yaptığı gibi yapalım, okuyalım ve çok daha büyük bir anlam elde elde edelim. Çünkü hafızalarımız beşerdir, şaşar ve unutur. Birçok arkadaş maalesef unutuyor. yirmi Temmuz olmasaydı bugünlere gelemeyecektik. Şehitler olmasaydı bugünlere gelemeyecektik. Bırakın şehitleri diyor. Bırakın barbarlık müzesini diyor. Onlar, onlara gerek yok. Ben de diyorum ki hayır. Bir milletin milli değerleri vardır. O milli değerlere mutlaka sahip çıkmamız gerekir. Milli değerlere sahip çıkmadan gelecek nesillere emanet edeceğimiz kutsal, kazandığımız o kutsal değerleri devredemeyiz. Onun için bizim gelecek nesillere